Selamlar, bugün sizlere Microsoft Office programlarını kurmayı göstereceğim. Chrome'a tıklıyoruz ve Microsoft Education yazıyoruz. Öğrenciler ve eğitmenler için ücretsiz Office 365'e tıklıyoruz ve kullanmaya başlayın diyoruz. Burada okuldan almış olduğunuz öğrenci e-postasını giriyoruz. Bir doğrulama çıkıyor. Öğrenciyim seçeneğini işaretliyoruz. Ve bu adımda normalde hesap oluşturmanız gerekiyor. Ancak benim bir hesabım olduğu için bu adımı size gösteremiyorum. Bu adımda bazı bilgileri dolduruyorsunuz ve e-postanıza onay maili geliyor. Ardından hesabınızı açmış oluyorsunuz. Sonra kullanmaya başlayın diyoruz. Bu sayfada uygulamalar kısmına geliyoruz. Burada kullanabileceğiniz bütün uygulamalar gözüküyor. Sonrasında uygulamaları yükle ve Microsoft uygulamaları yükle kısmına tıklıyoruz. Bu sayfadan hesabıma geliyoruz. İş yeri uygulamalarını yükleye tıklıyoruz. İndirme gelecek şimdi. Ve Office Setup indi. Şimdi Office Setup'a tıklıyoruz ve onu kurmaya başlıyoruz. Burada tekrar indirme yapıyor. Bu biraz uzun sürebilir. İndirme tamamlandığında kurulum olmuş oluyor. Şimdi masa üstüne gidip bir Word bir de Excel dosyası açalım. Burada oturum aç diyoruz ve tekrar öğrenci e-postamızı ve şifremizi giriyoruz. Şu an yukarıda lisanssız ürün yazıyor. Giriş yaptıktan sonra kalkacak ve lisanslı olacak.
Artık bütün ofis programlarınız lisanslı oldu. Bir de Excel'e bakalım. Gördüğünüz üzere burada da lisans tanımlanıyor. Videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.